Cilt bakımından çıktım. Böyle çekmeniz hiç hoş değil ama sizi seviyoruz, yapacak bir şey yok.
Siz böyle de güzelsiniz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Önemli. Bu arada dizi başlıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyelim hemen ödülleri de.
Evet, teşekkür ederiz. Başlıyor. Biz provalara başladık. Çekimlere başlayacağız bu ay sonu. Öyle.
Evet. Bunun haricinde neler yapıyorsunuz? Müzikali soralım hemen, o başlayacak mı?
Bunun haricinde müzikalimiz devam ediyor. Bu sene de devam ediyor. Gelemeyenler bekleriz. Onun dışında Altın Portakal'dan geldik. Çok güzel bir festival geçirdik. Festivallerimizin artmasını istiyorum.
Ödül için tebrik edelim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok çok güzeldi. Seyirci, yani pandemiden sonra herkes bunu bekliyormuş. Zaten benim nefes alabildiğim tek yer olduğu için çok mutluydum. Yani çok güzel geçirdik. Şimdi film ekimi var. Seyircilerimize sonra film ekiminde film izleyebilirler. Güzel, keyifli şeyler.
Bu arada Adana'ya gideceğiz çekimler için. Serena Hanım da orada. Bir yabancılık çekmeyeceksiniz.
Evet, orada. Hiç çekmeyeceğim.
Artık sizi gezdirir herhalde.
O her, yani benim canım zaten. Ben daha önce gittim, bir Reke'ye gittik. O zaman da gördüm. Bana listeyi verdi.
Evet.
Şimdi tekrar gidince zaten gene gideceğim yanına.
Kebap mebap o zaman beraber.
Sormayın, sormayın bu konuyu. <laughs> Ya biraz keyfimiz kaçık ama Adana'mız çok güzel ya. Ne yapalım biraz.